Benim ilk videom kanalımdaki. Çocuk gıcık. Neyse arkadaşlar, ilk videom P U B G ile başlayacak. P U B G Pro'su olmaya çalışıyorum.
Abi nereye atlayacağız?
Abi nereye atlayalım? İstesem şuraya atlayalım da geçmiş orası ya. Ya Pochinki atlarız ya da şu
Şeye atlayalım.
Neon Octopus atlarız ya da. Ne?
İşaretlediğim
Oraya mı?
O şeye atlayalım. Şeyi. Pochinki değil lan. Oğlum orası değil. Orasının daha şeyi var. Ama orası loot vermiyor. Ben hep oraya atlıyorum. Hiç loot vermiyor da.
Eski hesapta video çekiyorduk ya ya.
Lan şurada şurada ters yöne gidiyor.
Nerede?
Lan oğlum dimdik dimdik. Lan sağda sağda. Lan sağda sağda. Abim sağda. Bu beni deli edecek. Lan sağda sağda.
Burada.
Burası işte. Benim zorundayım.
Milta.
Çok güzel atlattırdım.
Hmm.
Ben takipten çıkınca atla bak şurada araç var. Ben araca ineyim. Yetişemem. Ha.
Ben şu.
Ben Toros'u alacağım. Ben de al lan. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika binemedim. Dur lan ben Rusça çarpı söyleyeceğim.
<laughs>
Sarı.
Yapıyorlardı ya öyle.
Hı.
Bir tane adam. Ünlü YouTuber.
Frenle frenle frenle. Beynine sıçayım.
Oğlum.
on beş kere frenle dedim. Yani on beş olmadı da neyse.
Oğlum senin o ses telini.
Ya ben böyle Türk Telekom.
Oğlum burada loot yok ya.
Oha oğlum.
Vurma lan. Vurma oğlum. <laughs>
Abi.
Lebece.
Abi.
Oha. Çok oğlum internet çok azaldı ha.
İyidir.
yirmiye geldi, tamam iyi.
Bir bok alamıyorum.
Oha altı yüz yetmiş yediye geldi o kadar şey. Messi.
Ama altı yüz yetmiş yediye geldim.
Oğlum ya misafirlerimden Allah belanı versin geliyor. Allah Allah. Misafir geliyor. Oğlum Scar buldum.
Abi yürü.
Kap.
İnternette bok gibi çekiyor.
Ha. Kapıyı da kapatsana. Yoksa o misafirlerden delirtecek. Oğlum burada biri var he.
Türk Telekom. Türk Telekom senin be.
Abi.
Türk Telekom'da sıkıntı yok oğlum. Şeyde var. İnternetin hepsini ben emiyorum da ondan. <gasps> Allah belanı versin. Tamam neyse ki botmuş.
Aga ben kar doksan sekizde ne yapayım?
Oo, onu bana ver. Ben de sana Scar vereyim.
Adamların kafasına tekliyle mi vurayım?
Scar vereyim sana, Scar vereyim. Sen de onu bana ver.
Adam iki yüzlere çıktı kaç?
Aha.
Evet.
Biri arabayla geçti şuradan.
İşte. Az az iniyor.
Ama bunlar bizim arabayı aldı galiba.
Bırak alsınlar.
Evet almışlar.
Abim öldüm. Beni kurtarsana.
Anne ölmüşsün.
Kit de yok. Haklısın.
Bende de kit yok ki.
Bu ne? Ben mantı yiyorum.
Ye ye.
Oh, doyurdu beni mantı. Bura.
Aha adam gördüm. Baydım.
Bunda ne var? Aga benim yok. Şuna bakalım oğlum. Bana S doksan yedi K lazım.
Marked a location.
Oğlum.
Bu ne? Aga bana S on iki K lazım ya.
Ne yapacaksın oğlum onu?
Aga adamlara pompalıyla kesiyor. Aha şey buldum. Acil durum bir şeyi. Ne bu?
Hı? Ha acil durum çantası mı? Yok.
Acil durum yeleği. Ne bir şey işte.
Talifiye mi ne?
Tarifi işte. Ya ne işe ne işte.
Bu ne oğlum? Bak hep çıkıyor benim. Oğlum P U B G'ye mal mal şeyler eklemişler ya.
Ne yani?
Namlu silah milah vardı az önce.
Ağzını.
Aldın mı onu?
Korktum. Bu bot lan.
Küfür etme. Küfür etme.
Her yerde Allah.
İlk videomuz bakalım ne kadar izlenecek. Sence ne kadar izlenir?
Sıfır beğeni. Sıfır abone. Yüz bin abone. <laughs> Belli etmedim değil mi lan?
Kesin etmemişsindir.
Belli olmuyor değil mi? Şaka yaptım.
Olmuyor kardeşim.
<laughs> Oğlum ilk videomuzda yani bence yüz like gelir.
Oha oğlum.
yüz abone.
Oha.
Oğlum o kadar da abone yok. bir milyon abone.
Oğlum gelirse lan.
bir milyon abone.
Gelirse ne yapalım?
Gelirse ne yapacağız? Ha? Diyelim ki geldi.
Yani tekli, tekli silahlarla şey yap, win almaya çalışırız.
yüz abone. İstersen gerçek hayatta da yani normalde de bir şeyler yapabiliriz. Tekli silahlarla win.
Aha.
Tamam lan. Eğer o yüz, yüz abone gelirse, eğer bir de yüz like gelirse,
Veya yüz like. yüz abone veya yüz like gelirse arkadaşlar tekli silahlarla win almaya çalışacağız.
ikisi de gelirse tabancayla.
Tabanca biraz zor da.
Ama çoklu tabanca olur.
Deneriz. Tekli tekli.
Tamam öyle olsun. Geleceğine hiç inanmıyorum da neyse.
Allah ben de.
Kaykayım var mı? Var. Tamam varmış.
Var var, senin var mı?
Var.
Ben şunu kuracağım.
Oğlum alan
Şeyi çağır lan. Optimus Prime şeyini varsa. Kur. Ama inşallah Megatron veya Optimus. Ne de Optimus geldi. Bu. Selamun aleyküm.
o kim oğlum? Buydu değil mi lan?
Ha?
Buydu değil mi?
This ends now.
Aha, kim geliyor? Kim geliyor?
Prime still breathes.
Kestim ben bunu, dur.
Tedious.
Adam var bir yerde.
Megatron'u bana ver ya.
Oğlum.
Awesome.
Megatron kime geliyor? Sana Megatron gelecek kesin.
Optimus Prime geldi. Optimus bana sal.
Hangisi şu mu?
Abi Optimus, Optimus.
Oradaki Optimus mu lan?
Aha.
Megatron?
Megatron bize gelmedi. Optimus Prime geldi. Ama asıl Optimus Prime değil lan. Abi.
Hı.
Hayırlı olsun, Optimus'umuz çalındı.
İşte hareket ediyor. Haritadan gördüm. Allah.
Çalındı. Kim çaldı? Ben çaldım.
Baban. O Megatron ya. Megatron bence daha iyi.
Yani benim Optimus.
Oğlum şey de almışlar.
Ha?
Megatron'u da almışlar.
Ben savaşırım. Sen de uzaktan destek verirsin herhalde.
Tamam. Aldın mı oğlum sen onu almış.
Ben aldım.
Megatron'u almışlar.
Harbi mi?
Hı, bak haritaya bak, geliyor oğlum, buraya doğru geliyor.
Hı. Abi kendini hazırla.
Megatron'u alırım ben ha, finishleme. Veya finishlersen finishle, lazım değil.
Oğlum ben bitireceğim ki Megatron'u.
Sonlandıracağım yani.
Ben sonlandırmayacağım. Öldüreceğim, sana bırakacağım.
Oğlum ben ona binersem ne olur biliyor musun? Gene kavga çıkar.
Doğru. Sonlandırayım ben.
Hı hı. Ben zaten Megatron falan sevmiyorum. Oyunun şeyi çıkıyor ya. Boku çıkıyor. Hiç modsuz daha iyi ya. Böyle Megatron falan kötü ya.
Lan dur, benim markete acil gitmem lazım.
Niye? Lan Megatron Optimus Prime alırlarsa görürsün ha. Ben olsam markete gitmem. Oğlum canı azalmış.
Canını dolduracağım.
Geliyor oğlum, buraya doğru geliyor. Vallahi geliyor.
Şaka yapıyorum. Oğlum bak ciddi misin?
Oğlum farmın orada.
Harbi mi?
Harbi.
Farm oğlum zaten bizim dibimizde.
Farmın orada geliyor şu an. Ama ben pusacağım bir yere.
Bir dakika Optimus şey yapıyorum.
Enayi evdeyken bir şey yapamaz ki.
Sen zaten oğlum evden müdahale edeceğim. Bana.
Evet, nerede Optimus? <gasps> Şurada geliyor oğlum. Tam bak ilerlerde bir yerde olması lazım. sekiz x'im de var, çok iyi.
Harbi mi?
Vallahi. Şu an tam şu an tam Megatron'a bakıyorum.
Nane yedik. Ben Optimus Prime.
Aha geliyor şurada. Şurada.
Megatron gel lan buraya.
Aha geliyor. Sıktım.
Taramalıyı da da sık. Abi Megatron gel. Megatron gel lan dostum. Savaş diye.
Bomba atacağım, çık oradan.
Bomba atma oğlum, uzaktan sık.
Attım şuraya.
Hayır alacağım ben bunu. Aldım aldım.
Hadi. Bir kere daha. Yedi. Kaçıyor ki.
Alırım ben bunu. Megatron işin bitti dostum.
Adam pro olsaydı o zaman görürdün. Uzaktan sık. Aha öldü.
Sonlandır. Sonlandır. Niye? Oğlum şu adamı bir kessin.
Kestim.
Dur lan. Sonlandıracağım da.
Sonlandır bakayım.
Ha, sonlandırıyorum.
Hadi.
Öldü.
Optimus Prime kazanmış. Öyle diyor. Doğru mu?
Doğru, ben kazandım. Ninem mi kazandı?
Canını doldur.
Bekle. Açacağım bunu. İçindeki loot'u ben alabilir miyim?
Ben.
Enerji ne var?
Enerji var.
M G var. Tamam ya. Tamam, ben zaten şeyi aldım, enerjiyi. Aha.
Ne oldu lan?
Ben arabaya dönmüştüm.
Tamam.
Ama umarım güzel yorumlar ve beğeni alırız.
Bin. Aa dur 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 dur. Tam arkamızda, ben onları alırım lan, dur. Bende şey var.
Marked a location.
Lan in. Bak şimdi şuradan alacağım sizi.
Oğlum. I am Optimus Prime.
Hayır. Vuramadım.
Geliyorum.
Kaçıyor. Zikzak çiziyor oğlum adam ya. Vuramadım.
I am Optimus Prime.
Kaçan zikzak çizerek kaçıyor. Aa bak şurada. Hoppa bir. Hadi iki gelir mi? Hop iki de tamam. Senin işini bitirelim kanki.
I am Optimus Prime. Dur. Alacağım ben bunu.
Awesome.
Nerede bu? I am Optimus Prime alacağım. Aldım aldım.
Adam nerede oğlum?
Oğlum bir ölmedin gitti be. Heh.
Heh aldım, çok iyi. Ben de şunu alacağım. Bana sıkıp duruyor.
Şu baygını ben bir çekeyim.
Oğlum çık şuradan ha, öldü. Doldur doldur. Nereye?
Bir baktım böyle.
İndim, hadi gidelim. Alan içine. Adam mı var orada? Hı hı, adam değil.
Drop'a gideyim ben. Drop'u ben alayım.
Hmm. Tamam, solda drop var.
Yoruma bakın. Ben de enerji basayım ya.
Lan dursana, beni indir.
Niye?
İndir indir. Ben ne yapacağımı biliyorum. Uçağı takip edeceğim, tamam.
Ben gidiyorum. Seni almaya gelirim. Optimus Prime'ı. Ha.
Uçak uçak illa drop atması lazım.
Oğlum attı ki.
Hı hı, onu attı. Bu farklı yerden geliyor.
Al işte.
Atacak ama almam ben onu.
Niye?
Alan dışı. Şöyle gelirim ben de ortalara.
Gelirsin değil mi sen?
Öyle.
Gidiyorum ben. Sen yavaş yavaş bana doğru gel. Tamam. Ben Optimus'la zaten seni almaya gelirim.
Burada çatışma çıkmış. Araba patlamış bak.
Hani.
Biri de ölmüş burada.
Lan oğlum o bizim araba değil mi?
Kesin oradakiler buraya geldi var ya. Ölürsen kurtulamazsın ha.
Niye?
Şey, zaman bitiyor.
Nerede lan drop? Şurada. Al işte.
Ne oldu? Başka yere mi? Ee, buradan buraya, buradan buraya.
Al işte iki Optimus'u aldık. Adam arkadan girdi bana. Şurada da biri var.
Ben burada salak salak dolaşıyorum.
Oğlum benim yanıma gelsene sen yavaş yavaş. Aha ben net oldum.
Kaç o zaman.
Adam oğlum P doksan var. P doksan var. Alırım ya.
Tamam, kendimi belli ettim. Adamlar buraya gelsin diye. Çok iyi ses çıkardım. Az önce araba sesi vardı. Hadi lan buraya gel.
Oğlum. Ya oğlum. Benim, benim çok.
Bot, bot, bot. Lan oğlum bot bunlar. Öbürü nerede? Burada mı? Bunu da baydım.
Kanka.
Gel. Bunun, bunların takım arkadaşı var hala.
Awesome.
Nerede acaba?
Thanks.
Ben adam Optimus Prime'a bindim geliyorum.
Hı.
Optimus Prime'a bindim geliyorum.
Optimus. Yanlış, Optimus. Doğru.
Optimus.
Aga ya üf.
Ne oldu?
Olmadı, yok olmaz o.
Ne?
Sen de daha hazır.
Ne?
Para. Fişek alacağım da bende altmış sekiz lira var.
Bende sekiz lira var.
Ben bir otobüs şurada.
Tamam. Ben de diyorum bu ses nereden geliyor ya? Bakalım bundan para çıkacak mı? Merak ediyorum. <laughs> Oğlum niye herkeste çok az var? Bundan da beş lira çıktı. İyi mi? <laughs> Aa, arabalar şurada adamların. Oğlum bununla gelmiş. Der.
Abi yetmedi.
Ne? Ne?
Yok. Komple şey yapamadım Optimus'u. Canını dolduramadım. Geliyorum. Niye?
Ağzına tükürdümün uçağı nereye doğru uçuyor?
Vallahi ben drop'a doğru uçuyorum.
Aa, drop da şurada.
Oğlum. Bir kilometre abi az önce yol gittim. Ta en arkalara attı beni. Oğlum. Önünde gölet var sandım.
Hmm, kaçalım.
Oğlum bu nasıl bir Türk Telekom? Bu. Böyle bir internet yok abi dünyada. Türk Telekom'dan daha kötü bir internet gördün mü abi? Hı? Görmedin değil mi?
Oğlum şu Türk Telekom'u kötüleyip durmasana oğlum.
Abi çok mu güzel çekiyor? Oğlum.
Hayır.
Ne oldu?
Oraya girmem ben.
Oğlum.
Vurma lan. Vurma oğlum.
Oğlum acı.
I need consumables.
Acı. Oha.
Ne oluyor?
Oğlum görmüyor musun abi M S'yi?
Eskiden onu ikimiz şey sanıyorduk F P S. Sanıyorduk ya.
Drop'u alacağım. Oha!
Oğlum, bir ergenel yarım saat sürdü lan. Video yarım saat olacak neredeyse. Şurada biri var. Ses çıkartalım ki buraya gelsin.
yirmi dörde düştü.
Oğlum şuradan da adam geliyor ya. Enayi. O ona nişan alırken ben de ona nişan alayım. Ha öldü.
Dur almaya geliyorum seni.
Ama ama. Şu adamları öldüreyim önce.
Niye?
Kafa yedi gene de bir şey olmadı ya. Bayıldı, çok iyi. Bu adam gitti. Şurada bir adam daha var. Oo, arabayla geldi. Şurada biri de motorlu atla geldi.
Oha lan.
Biri atla geliyor, biri arabayla geliyor. Hadi motorla alabilir miyim? Aha baydım bunu da. Şu ata binen çok gıcık oldum şuna.
Awesome.
Hadi vurdun. Bir kere daha. Çok iyi. Ama onun şeyi var. Kendini kurtarabilir o.
Abim benim internet kötü olmasa hepsini alacağım.
Abim tekerleklerini kapatalım. Atı da öldürelim. Oh! Ömer acil gel.
A V M almayı.
A V M yedim.
Abi nasıl geleyim? İnternetimi görmüyor mu? Kaç F P S'de oynuyorum?
Öldüm öldüm.
Oha lan. Ben şuraya gideyim. Gidemiyorum.
İn arabadan in. Alan dışına gidiyoruz. Aha Optimus ölüyor.
İnemiyorum. Abi eksi mi sayılıyor olsun. Böyle internet yok.
Hı. <laughs>
altı yüz yetmiş yedi M S ile oynuyorum.
Mobil veri açayım mı sana ben?
Ha?
Mobil veri açayım yoksa sen mort diyeceksin de neyse.
Aga Livik oynayalım ya. Livik'te bu kadar çok kasmıyor.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Yani izlenmezdi. Çünkü yirmi beş dakika sürdü. yirmi altı dakika olacak şimdi. Yani yarım saat düz hesap. İzlenmez diye düşünüyorum. Neyse arkadaşlar. Bunun gibi daha Brawl Stars videoları, Nulls Brawl, ondan sonra gene P U B G veya Roblox V P N'e gireriz. Başka ne olabilir? Siz karar verirsiniz işte, istediğiniz oyunları oynarız.
Yorumlara yazın. İstediğiniz oyunları olur.
İstanbul Gazete olur. Neyse, videomuz bu kadardı. Görüşürüz. Bay bay.